Bu gülüş şimdi aşktan değil mi?
Ne alakası var oğlum? İnsan mutlu olunca başka, aşık olunca başka mı gülüyor?
Bence öyle. Bu gülüşün resmen aşktan.
Gülüşü de acısı da başkadır.
Bak bak. Sen kaç defa aşık olduğunda aşk acısını biliyorsun?
Bir kere.
Nerede peki? Memlekette mi?
Yok, değil.
Nasıl yani? Sen burada mı aşık oldun?
Vallahi düş bahçeme değil gönlünle gözünün ucuyla bakarsan bozuşuruz.
Saçmalama lan. Onların hepsi benim bacım.
E oğlum asıl havadislerin hepsi sendeymiş ya. Nereden peki? Sınıftan mı okuldan mı?
Oğlum ne yapacaksınız? Kimse kim? Bakın işinize.
Yok kardeşim öyle kaçamak cevap vermek. Bak benim Ceren'i sevdiğimi biliyorsunuz. Kömür de rüyayı...
Aşığım aşık.
İyi bakalım öyle olsun. Ama eğer kalbinde biri varsa kardeşim onu bize söyleyeceksin. Kardeşlik bunu gerektirir.
Söylenecek bir şey olsaydı söylerdim zaten. Hem benimki boş bir heves zaten.
O da aşkın suskunluğu herhalde. Ben bir geliyorum beyler. Hayırdır oğlum ne bakıyorsun?
Ceren'le birlikteymişsin bugün.
Ee, sana ne bundan?
Nereye götürdün kızı? Ha. Dur ben tahmin edeyim. Çay içmeye götürdün değil mi? Paran anca ona yeter çünkü.
Çay bizim bahanemiz oğlum. Biz Ceren'le güzeliz merak etme sen.
Hı. Dur o zaman ben seni bir daha güzelleştireyim.
Ya oğlum niye delendiniz yine? Allah sizin belanızı vermesin ya. Ya yeter artık ha. Acayip. Fırat. Sen yemeğin bitti mi oğlum? Hadi koy şunu.
Okulda görüşürüz.
Dört gözle bekliyorum.